Kardeşlerim, Allah'ın selamı sizlerin üzerine olsun. Bugün Rabbimizin mübarek isimlerinden çok güzel bir tesbihi, çok güzel bir duayı beraberce öğreneceğiz inşallah. Allah Teala'nın 99 ismi var. Her birinde ayrı bir fayda var diye her sohbette söylüyorum size. Artık bunda da söylemiş olayım. Bugün Ya Mutekebbir esmasını arkadaşlar öğreneceğiz. Bu esmanın peşine düşeceğiz bugün. Ya Mutekebbir ya Allah. Ya Mutekebbir ya Allah. Hüseyin Hocam, ben izzete nail olmak istiyorum. Allah Teala'nın bana izzet vermesini istiyorum. Aziz bir kul olmak istiyorum. Refaha nail olmak istiyorum diyen kardeşlerim, bakın bu esmayı sakın ihmal etmeyin. Ya Mutekebbir esmasında sizin için çok fayda var. Ya Mutekebbir her şeyde, her hadisede büyüklüğünü gösteren demek arkadaşlar. Her yerde, her şeyde ve her hadisede büyüklüğünü gösteren Allah Celle Celaluhu, Celle Şanuhu demektir değerli kardeşlerim, sevgili dostlarım. Ya Mutekebbir esması günlük adetli bir zikir olarak, adetli bir tesbih olarak okumak isterseniz eğer bu Ya Mutekebbir esmasını, kardeşler söyleyeyim, bu esmanın günlük zikir sayısı 662'dir. Yani her gün 662 tane Ya Mutekebbir ya Allah, Ya Mutekebbir ya Allah, Ya Mutekebbir ya Allah, Ya Mutekebbir ya Allah esmasını arkadaşlar okuyalım. Ya Mutekebbir ya Allah Celle Celaluhu. Kardeşler bakın bu isimle ilgili diyor ki izzete ve refaha nail olmak isteyenler bu esmayı okusunlar. Ya Mutekebbir esmasını her gün okuyan kişi konuştuğu zaman karşısındakileri tesiri altına alır, etkisi altına alır. İnsanlar konuştuklarınızı dinlerler ve size efendim konuştuklarınıza kulak asılırlar, kulak kabartırlar ve size dikkat kesilirler, anlattıklarınızı tutarlar. Evet, Ya Mutekebbir esması böyle. İnşallah sizler de bu arada videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum kısmına birer tane Ya Mutekebbir Ya Allah yazalım inşallah. Tamam mı? Ya Mutekebbir Ya Allah. Okuyan kişinin arkadaşlar hayrı çoğalır, bereketi çoğalır. Benim de hayrım çok olsun, bereketim çok olsun istiyorsan eğer bu Ya Mutekebbir esmasını bırakma.
Ya Mutekebbir, Ya Allah. Hayrı ve bereketi çok olur. Bak, işleri hep hayırla biter. Hüseyin hocam nereye el atsam elimde patlıyor. Ben işim gücüm benim hiç rast gitmiyor. Benim işlerde hiç hayır yok diyen kardeşlerim bu esmayı inşallah okusunlar. Bir de hayatının, kazancının, zamanının efendim bereketlenmesini isteyen, ömrünün bereketlenmesini isteyen kardeşlerimiz inşallah Ya Mutekebbir esmasını her gün okusunlar. Sayılı okuyabilenler sayılı. Sayısız okuyacağım ben diyenler fark etmez. Sayısız okuyabilirsiniz. Efendim bu esmaları özel zamanlarındaki hanımefendiler okuyabilirler mi? Evet, okuyabilirler. Müsait olmayan hanımefendiler bu esmaları kardeşlerim okuyabilirler. Her gün sabah namazından sonra 662 veyahut 664 defa Ya Mutekebbir ismini zikreden kişinin itibarı çok yüksek olur. O kişi diyor çok itibarlı olur arkadaşlar. Karşısındakiler ona itaat eder. Sözü geçen bir kişi olur. Her gün arkadaşlar 262 defa okursanız okuyan kişinin Allah bereketini artırır. Allah bu esmayı okuyan kişinin bereketini artırır. Mesela arkadaşlar sizde veya ailenizde eşin olur, evladın olur, kardeşin olur, sevdiklerinden biri olur. Ondan sonra kötü davranışı olan, kötü huyu, kötü ahlakı olan, sürekli haram işleyen, sürekli haram işlerle meşgul olan bir kişinin üzerine 262 defa arkadaşlar Ya Mutekebbir esması okunursa eğer o kişinin davranışlarını Allah Celle Celaluhu Celle Şanuhu düzeltir. O kötü ahlaktan onu Allah korur. Allah onu muhafaza eder diye kardeşlerim ifade ediliyor. Bak çok güzel tavsiyeler var. Çok güzel faydaları var Ya Mutekebbir esmasının. Biz de bu esmayı her gün mümkün mertebe bunları arkadaşlar zikredelim. Tamam mı? Allah Teala bizi de konuştuğu dinlenen, anlattığı dinlenen, sözü tesirli olan, hayrı bereketi çok olan kullarından eylesin. Amin. İtibarı çok olan kullarından eylesin. Amin. İtaat edilen, sözü geçen bir kul eylesin. Amin. Bereketi artan bir kul eylesin. Amin. Kötü işlerden, kötü davranışlardan, haramlardan, hilelerden, hurdalardan Allah bizleri muhafaza eylesin. Amin. Ya Rabbel Alemin ve ya hayran nasirin. Kardeşlerim, Ya Mutekebbir esmasını anlattım size. Anlattıklarımı faydalı bulduysanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İnşallah yorumlara da birer tane Ya Mutekebbir, Ya Allah esmasını arkadaşlar yazın. Her gören Yorumları okurken şöyle aşağı doğru inerken sizin yorumunuzu da gelip okuduğunda ya mutekebbir ya Allah diye Allah Teala o esmadan doğan sevaptan size de yazar. Okuyandan hiçbir şey eksiltmeden aynı sevabı Rabbi Teala size de ihsan eder inşallah. Allah yar yardımcınız olsun. Yeni bir sohbette görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.